8. Soru. A, B, C, D, E, F düzgün altıgenin bir kenarı 12 birimdir. Şekildeki gibi FB doğrultusunda eş 3 tane düzgün altıgen, EC doğrultusunda eş 4 tane düzgün altıgen çizilmiştir. Turuncu alanların toplamı kaç birim karedir? Şimdi şurası 12 birim ise altıgenin kısa köşegeni 12 kök 3 birimdir. 3 tane var burada. Demek ki her biri 4 kök 3 birim. O zaman şu beyaz altıgenin bir kenarı 4 birimdir. Diğer tarafa bakalım. Burası da yine 12 kök 3. Burada 4 tane var. Demek ki her biri 3 kök 3 uzunluğunda. O zaman bu küçük altıgenlerin bir kenarı da 3 birimdir. Şimdi büyük altıgenden bu küçükleri çıkarırsam turuncu alanı bulurum. Büyük altıgenin bir kenar 12 ise alanı 6 tane a kare kök 3 bölü 4'ten, yani eşkenar üçgen alanından bulunabilir. Eksi şu kenar 4 birim olanları çıkaralım. 3 tane var. 6 tane a kare kök 3 bölü 4. Bir de eksi şu 4 tane küçük altıgen var. Bunlardan 4 tane olduğu için 6 çarpı 3'ün karesi kök 3 bölü 4 çıkarılacak. Şimdi bu işlemleri yapalım. Şurada 12'nin karesini 4'e bölersem 36 çıkar. 6 çarpı 36 216 kök 3 birim kare büyük olan. Bundan çıkaracaklarımız. Şunlar sadeleşir. Burada 24, 3 ile çarpalım. 72 kök 3. 3 tane altıgenden artı şurada da şunlar sadeleşir. 54 kök 3'te 4 tane altıgenden geliyor. Burası 56, 126, 216 çıkarsa 90 kök 3 birim kare olur. Cevap C.